Bazen kızarım kaderime, bir vefasızı karşıma çıkardı diye. Bazen kızarım feleğe, bu senin alın yazın dedi diye. Sevdim onu canı gönülden, yüreğimi açtım ona. O da benim gibi sevsin diye. Oysa hep içinden pazarlıklıymış. Ne yaptımsa memnun olmamış. Bir bahane ile çekip gitti. Bekledim onu geri dönecek diye. Ne kendi geldi ne bir haber. Günler ayları, aylar yılları bitirdi. Hayatı zehir etti bana. Hep beklemeler boşunaymış. Umutlar boşunaymış. Bir gün bir haber aldım. Gönlünde biri var mı diye sormuş. Aldığı cevapla çok şaşırmış. Gönlünde hep sen varsın demişler. Gözlerinden bir anda yaşlar dökülmüş. Başlamış anlatmaya, dert yanmaya. Düzensiz bir hayatı varmış. Çok pişmanmış. Büyüklerinin lafına kanmış. Şimdi geri dönmek istiyormuş ama benim yüzüme nasıl bakarmış? Kıymet bilmemiş. Beni sevdiğini şimdi anladım demiş.
Evet, bir başkasını sevmeye korkar oldum. Önce seni seven insana güveneceksin. Hayat her yerde aynı. Zorlukları var elbet. Hemen pes etmek olur mu? Sizce nedir hayat? Nedir paylaşmak? Nedir bir olmak? Hayatta var olmak nedir? Nedir? Sizce sevmekle sevilmek arasındaki fark nedir? Nedir?